Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Derin bana bir şu dövmeyi yapacak.
Dövme. Aslında benim adım Derinsu bildiğiniz üzere ama herkes bana Derin diyor. Tek kuzenimle kanalımızda olduğu için o bana Derinsu diyor. Otursan.
İlk önce ben hemen evet bezimizi getireyim.
Hepsini mi yapacağız? Tamam. Ben de niye rafalar? Bu koruyucu jelatini kaldıracağız. Dövmenin ön yüzünü temizlemiş cildinize yapıştıracağız. Ondan sonra ıslak bir bezle 20-30 saniye dövmenin üzerine bekletip kağıdı yana doğru kaydırarak çıkartacağız.
Ben sana yeter diyene kadar sen buram tamam.
Evet, güzel. Ben biliyorum. Ben biliyorum yapımını. Çünkü benim her yerimdeki dövmeleri ben bunun gibi yaptım.
Yavaş yap.
Sana hiç bunun kızlısı çıktı mı?
Hayır.
Çıkarsa bana ver. Hepsini yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştırıyorum.
Ah.
Dur çek şunu. Şimdi sayıyorum. Aa, bunu ıslatmamışsın gibi güzel.
Of.
Arkadaşlar görünmüyorsun biraz ya.
Ah.
Bakayım. Görünmüyor ne evet. Ama su lazım bekle.
Of arkadaşlar gerçekten canım acıyor. Of.
Araba nasıl geçti değil mi? Açayım.
Oh evet. Tamam.
Dur dur dur. Bakma. Bunu da olmamış.
Yavaşça çıkar.
Jelatini biz çıkardık mı ayıptır sorması? Ha?
Neyi çıkardık mı?
Bilmem. Farkına değilim. Dur kalk çıkardım ben jelatini de. Galiba.
Neyi çıkardın?
Jelatini var ya. Ha burada.
Tamam.
Çıkarmışız. Jelatin. Tamam biraz yavaş yavaş. Şuradan yırtayım ben. Bu biraz eskimiş galiba benim çok olmuyor. Hiç mi gelmiyor üstüne? Aa yüzünden satıyor.
Tamam yeter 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 Derin.
Çıktı. Ama yamuk çıktı hepsi neredeyse. Tek Spiderman oldu.
Bakayım. Arkadaşlar işte <laughs> canım acıdı ama böyle bir dövme çıktı. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Sakın abone olup bu tuşa basmayı unutmayın.
Sakın.